Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, Meryem Gökdemir kanalıma hoş geldiniz. Ee, herkese merhabalar. Bugün güzel bir e, video çekeceğim size. Bugün biz balkonumuzu yenileyeceğiz arkadaşlar. Kış bahçesi diyelim. Ee, burası bizim kış bahçemiz. Bu şekilde bir şey e, getirmiş eşim. Ben de bilmiyorum ama yani parke görünümlü ama altı böyle tülü yapışacakmış yere. Şöyle yere. Burası mermerdi arkadaşlar. Çok soğuk oluyor diye kışın. Şimdi bunu beraber yapıştıracağız, bakalım nasıl olacak. Eski görüntüsü şöyle siyah mermer. Balkonum normalde şöyle. Ben az alışkanlığı arkadaşlar balkon diyorum ama kış bahçesi. Bakın malzemelerimizi de buraya çıkardık. Bunların da böyle ayaklarını biraz daha kısaltıp oturak yapacağız ama bakalım onlar da nasıl olacak. Ee, birazdan eşimle beraber bunları da yapacağız. Evet, şimdiki hali eski hali, bakalım yenileyince nasıl olacak. Buraya sobamızı koyacağız. Kışa, kış bahçesi yani. Çay içmeye, eğlenmeye, oturmaya burasını bakalım şöyle merdivenlerine de yapar mıyız, yapmaz mıyız onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle yenilenmiş halini de paylaşacağım. Hatta bunu e, yapıştırırken de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle köşelerimiz çok güzel olacak aslında ama e, çiviler tutmadı. Eşim şimdi beton çivisi almaya gitti. Beton çivisi getirecek. Bakın arkadaşlar, bu da çok değişik bir şey. Şimdi çivileri çakıyorsun. Bunu da böyle üstüne geçiriyorsun. Altındaki çiviler gözükmüyor. Çok harika bir şeymiş aslında. Şöyle. Bakın. Bakalım bizim eşimle bu işi yapabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. İnşallah yapabiliriz.
Bunu nasıl çektireceğiz böyle?
Evet arkadaşlar, balkonumuzun şimdilik alt kısmını şöyle yaptık. Bakın. Parke görünümlü bu arkadaşlar ama e, altı şey e, silikonlu, ay pardon silikonlu diyorum. İzolasyon süngeri var altında. E, soğuk sıcak geçirmemesi için böyle bir şey getirmiş eşim. Altı şöyle bakın arkadaşlar, izolasyon süngeri var altında. Altı süngerli yani. Burada daha malzemelerimiz var. Yarım kaldı işimiz. Şöyle merdivenlerimizi yapacağız. Bir de bu lavabo altına. Burada az bir yerimiz kaldı ama şimdilik işimizi burada sonlandırdık. Şimdi ben viledayla sileceğim. Şöyle temizlik yapacağım. Ee, süngerlerimi yerleştireceğim. Ee, bakalım süngerli mi güzel olacak yoksa e, şey, şu tahtaların ismi neydi? Ranzalarla mı güzel olacak? Bakacağız arkadaşlar. Ona göre karar vereceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekil e, ben şimdilik böyle e, yaptım. Bir de e, bu sedirlerimizi koyunca yine sizlerle böyle video çekeceğim. Bakalım hangisi güzel olduysa tabi buralarını daha düzene sokacağım. Şu biraz kalkık oldu orada. Onları da düzenleyeceğim. Şöyle burası da padişah köşesi. <laughs> Burası da padişah köşesi oldu. Neyse oraya soba konacak zaten. Onun içinde. Bakalım böyle mi güzel olacak? Yoksa sedirleri koyunca mı güzel olacak arkadaşlar? Sedirleri de koyunca sizlerle paylaşacağım. Daha sonra halımızı yıkamaya verdik arkadaşlar. Halımız da gelince onu da sereceğiz. Son finali öyle yapacağız. Tabii ki daha yarım işlerimiz de var. Sonra yine videoyu çeker beraber paylaşırız.
Evet arkadaşlar, balkon düzenlememizin bugün üçüncü günü. Şimdi karşıya televizyonu koyacağız. Şurada televizyonumuz var. Ee, şöyle sedirlerimizi de koyduk. Biraz ayaklarını kısalttık. Bakalım tam bitmiş hali nasıl olacak. Bu tarafta var bir tane de sedirimiz arkadaşlar. Buraya da bu sandalyeleri koyduğumuz yere de sobayı koyacağız. Evet arkadaşlar, finale geldik. Ee, kış bahçemizi şöyle size son halini göstereceğim. Tabii ki biraz daha yapmak istediklerimiz var ama şöyle şurada tamir işimiz var biraz daha. Ama kış bahçemizi şöyle sizlere gezdirmek istiyorum. Bakın burasını böyle bir köşe yaptım. Ee, şimdi bunlar da e, süngerlerimiz ve oturma yerlerimiz. Burada masamız. Tepede de televizyonumuz arkadaşlar. Şöyle sobanın başında çayımızı demleyip kışın daha üstünde borularımız var takılacak. Bunları sobamızın başında kışın televizyon izleyeceğiz arkadaşlar. Kış bahçemizin son hali bu. Şurada bu da masamız. Bu tarafını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle yeşillikler içerisinde kış bahçemin devamı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ee, beğeni ve yorumlarınızı e, yaparsanız sevinirim. Siz sitesini aktif haline getirseniz de ilk önce videolarımı siz izle, izlersiniz. Ee, bir de arkadaşlar e, sosyal medyalarınızda Videolarımı paylaşabilirsiniz. Daha çok e, insana ulaşması için e, biz de e, kanalımızı ilerletmek için arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin herkese.